Edirneli iş insanı AK Parti geçmiş dönem Edirne Merkez İlçe Başkanı Oğuz Özyurt, geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etti. Evli ve iki çocuk babası altmış dört yaşındaki Özyurt için Eski Cami'de cenaze töreni düzenlendi. Törene Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Zafer Tarıkdaroğlu, AK Parti İl Başkan Vekili Aydoğan Akıncı, siyasi parti temsilcileri, ailesi ve sevenleri katıldı. Oğuz Özyurt'un cenazesi öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Yenişehir Mezarlığı'na defnedildi.
Muhterem din kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hamd, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Her iki merhuma dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Geçen gün gördüm.